Normal hali yok mu?
Şurada bak.
Anne bak.
Şurada abi.
Hayır.
Tişört 230'muş.
Bunu.
Nasıl normal hali? Pantolon 450.
Aa buldum. Bunu istiyorum. Bir de bunu. 8 yaş var. 11-12 yaş. Bunu alalım. Bir de
400 lira.
almayalım.
Bitmedi ya. İkisi 700 lira yani.
Yani ayakkabısı çorabıyla.
Nerede bunun fiyatı?
Bak anne kızın üstündeki bu.
Aynen gördüm onu.
Bak.
Şu da krem rengi. Şunlar şortları mı? Aynen.
Cepli etek şort.
Şu 250 lira. Şu aynı tişört.
Var ya birinci sınıf olsam bunu direkt isterdim. Ay, arkadan asılıyor.
Evet. Hem de çekçekli.
Bir ver.
Hı.
Ne var? Ona benzer bir tane.
Hmm. Şu okul çantaları ne kadarmış? 650 lira.
Bu da güzel. Ama bak bu da güzel.
Bakayım. Evet. Çok geniş değil ama ne kadar? 600 lira. Bu sana büyük anneciğim. Bu sana büyük.
Bu güzel mi anne? Erkek.
Ne kadarmış? Bu da 600 lira. Değil mi? Beslenme kutusu. Ayrı almaya gerek yok.
Anne.
Ha bak bu çok mantıklıymış. Ayrı taşımaya hiç gerek yok.
Alabilir.
Burası da kalemlik yeri. Ha bak bu çok iyiymiş ya.
Bakalım mı fiyatına?
E baktık zaten. Bu ne kadarmış?
Alalım.
Bu da mı 600? Bütün çantalar aynı fiyat herhalde.
Alalım mı?
Yok şu 650. Ha bu 3 göz. Hatta şurayı da sayarsak 4 göz.
E bu da üç göz.
Öyle mi? O da mı 3 göz? Ama bu daha geniş belli.
Alalım mı?
Şu da spor çantasına benziyor ya.
Bunları. Hı? Bak.
Dur.
Bunu da çeker misin?
Babitli değil mi kızım? Şu taytlar da güzelmiş.
Anne katlatılmıyor ki.
Herhalde.
Yok katlatılıyor. Baksana katlatılıyor. Anne. Anne. Önce gösterdiğin çanta tam dördüncü sınıfa uygun.
Ne kadarmış? 230.
Ay çocuklar. Bir dakika tamam bir dakika.
Niye?
Ya.